Hocam şimdi yüz germe deyince aslında aklımıza gelen ameliyatsız uygulamalar çok fazla. İp askı, işte altın iğne, HIFU, e, dolgu işlemleri gibi. Bunu yüz germe ameliyatıyla biraz kıyaslayabilir miyiz?
Şimdi tabii ki hastanın yaşı burada önemli. Yaş grubuna göre belli işlemleri yapıyoruz. Yüzün daha genç görünmesi, yüz ovalinin korunabilmesi için. yirmi beşli yaşlardan sonra daha non-invaziv işlemler, otuz beşlerden sonra birazcık daha invaziv işlemler, otuz beş kırk arası ip askılamalar, altın iğne gibi uygulamalar, HIFU gibi uygulamalar yapılabilir. Ama artık kırk beşlerden sonra sarkma miktarı arttıysa, e, hasta böyle seanslı işlemlerle uğraşmak istemiyorsa en etkili yöntem yüz germe ameliyatıdır.